Anlıyorum. Evet. Tam miktarı öğrenebilir miyim acaba? Teşekkürler.
Evet, durum nedir?
Adliyedeki arkadaşım tam rakamı öğrendi. Eğer sizin tanıdığınız bir aile olmasaydı adaleti yanıltmaya çalıştıklarından şüphe etmezdim. Bu devirde böylesine bir saflık. İnanılır gibi değil.
Şimdi bu para ödendiğinde serbest kalıyor değil mi?
Evet ama ödeyemeyecekleri belli.
Ben ödeyeceğim. Yani yasal olarak bunu yapabilir miyim?
E, tabii ki borcu ödeyebilirsiniz ama.
Maddi durumumdan sizin de haberiniz vardır. Zaten babamın avukatı olup da haberinizin olmaması şaşırtıcı olurdu. Her neyse. Ben bu işi çözeceğim.
Ünal Bey, merhaba. Sanırım bilmek isteyeceğiniz bir durum var.
Selam. Koray evde mi?
Koray evde yok. Ben de belki seninledir diye düşünmüştüm ama saatlerdir telefonu da kapalı.
Anladım.
Koray Hande'nin yanında değil mi?
Gerçekten bilmiyorum Gülsüm. İstiyorsan seni dayınlara bırakayım.
Yok sağ ol. Ben beklerim. Yani nasıl olsa eve gelir. Ben gelince söylerim, aratırım seni.
Kendine iyi bak. Biraz konuşabilir miyiz?
Konu nedir?
Numara yapma. Avukatının da muhasebecinin de ben oradan çıktıktan sonra sana haber verdiklerini biliyorum.
Haklısın. Oğlum değil ama adamlarım bana sadık. Kayınpederin sonunda layığını bulmuş. Ne oldu? Sana güvenemeyeceklerini anladılar mı sonunda? Hı? Çulsuz kaldığın kafalarına dank etti mi?
Şunu kafana sok. Kimse benden beş kuruş para istemedi.
Ama sen benden para istemeye geldin, öyle mi?
Borç istemeye geldim.
Buna gerçekten inanıyor musun Emir? O sefiller için elimi cebime atacağına inanıyor musun?
Baba, o adam kalp hastası. Onun kalp krizi geçirmesinde senin de sorumluluğun var. Adam senin hakaretlerin yüzünden ölebilirdi. Feriha'nın babası olmasını geç. Bir insan sonuçta.
Eğer sende şu kadar insanlık varsa bana borç verirsin.
O adam o gün ölseydi benim yüzümden değil, yetiştiremediği kızının yemesi yüzünden ölecekti. Bu söylediklerinden etkileneceğimi düşünüyorsan beni hiç tanımamışsın.
Hayır, ben buraya seni gerçekten biraz tanımamış olmayı umarak geldim. Ama seni tanımışım. Gerçekten tanımışım. Yanına gelmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.